Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yepyeni video ile karşınızdayım ve bugün sizlerle birlikte bedava yoldan nasıl bıçak alınabilir onu göstereceğim. Bütün dediklerimi eğer teker teker yaparsanız, bütün uygulamaları tamı tamına yaparsanız büyük ihtimal 2 veya 3 hafta sonra kesinlikle bir bıçak sahibi olursunuz. Eğer bıçak sahibi olmak istemiyorum diyorsanız da en pahalı skinleri yine alabilirsiniz. Şimdi ben direkt anlatmaya geçeceğim. Burada gördüğünüz gibi 3 tane site var. Bu 3 tane sitenin linkini aşağıya atacağım ve hepsine teker teker üye olmanız gerekiyor. İlk başta üye olmanız gereken site bu COİNBASE. Şöyle bir sıraya çekeyim hatta. COİNBASE. Bu Coinbase'e giriyorsunuz, üye oluyorsunuz. Üye olmak çok basit. E-posta adresinizi, kullanıcı adınızı, e-mailinizi falan giriyorsunuz. Ondan sonra üye oldunuz. Bitti. Size belirli bir Bitcoin adresi verecek. O Bitcoin adresine nasıl ulaşacağınızı göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi ben sizin için sıfırdan açtım bir tane. Buradan accounts, gördüğünüz gibi hesaplar var. Hesaplara giriyorsunuz. Burada mesela BTC Wallet yazıyor. Bu Bitcoin cüzdanınız anlamına geliyor. Bitcoin cüzdanınızda Get Bitcoin Address diyor. Buradan Bitcoin adresinize ulaşabiliyorsunuz. Üye olduktan sonra eğer bu yoksa girdiniz, burası bomboş. Hiçbir şey yok. New Account deyip buradan Wallet'tan oluşturabiliyorsunuz. Wallet deyip BTC Wallet 3 Create Account, böyle konuşamadım. Create Account chart herhalde. Onu yapıp ulaşabiliyorsunuz. Bu oldu diyelim, tamam mı? Bu her şeyi yaptık, bitti, geçti. Ondan sonra şuradan Bitcoin adresinizi alabiliyorsunuz. Şunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kopyaladınız değil mi? Burayla işimiz şu anlık bitti. BİTMİNER diye bir site var. BİTMİNER sitesine giriyoruz. Burada da bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Ben yine bunun linkini aşağıda vereceğim size. Bunun linkini aşağıda verdikten sonra bu siteye tekrardan girip üye oluyorsunuz. Üye oldunuz diyelim. E-posta adresiniz, cart hepsini veriyorsunuz. Sizde şey soruyor. Bir Bitcoin adresi soruyor. Bitcoin adresinize giriyorsunuz. Şurada gördüğünüz yerinde şu an değiştiremiyorum ben. Upgrade etmem lazım. Diğer farklı bir Bitcoin siz girerken soruyor Bitcoin adresiniz ne diye. Buradaki kopyaladığımız get Bitcoin adresteki kopyaladığımız bu adresi oraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra buradan başlıyoruz. Burada başlama yeri oluyor. Tıklıyorsunuz, başlıyorsunuz. Burada günü gününe Bitcoin kasıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu an 0.03 dolar falan var şu an. Fazla bir şey yok. Bu zaten günü gününe artıyor. Gördüğünüz gibi günlük yaklaşık işte 50 cent civarı bir şey kazandırıyor ama bu günü gününe artıyor. Yavaş yavaş artmaya başlıyor. Şimdi bunu da yaptınız. Bu withdraw yapmanız için, yani çekmeniz için 0.05 yaklaşık 5 dolarınız olması gerekiyor. Bunu da yaklaşık 3-5 gün içinde hallediyorsunuz zaten. Bu çok basit. Ondan sonra CS:GO Skins, bu sitenin de aynı zamanda linkini vereceğim aşağıda. Bu siteyi çok seviyorum. Hem ucuz hem de direkt hiçbir gün 7 gün beklemenize gerek yok. Direkt aktarıyor sitenize. My Account dedim.
Pardon, my account değil. Şurada gördüğünüz gibi para birimi var. Buradan geliyorsunuz. Other amount deyip şuradan mesela ne kadar bitcoin'iniz var? 5 dolar var diyelim. 5 dolar yazıyorsunuz. Buraya check out diyorsunuz. Bitcoin işareti zaten. Ondan sonra burada direkt Bitcoin adresiniz zaten çıkmış oluyor. Çünkü kayıtlı artık bu e-postanız şeyinize. Buradan direkt pay 5 dolarınızı direkt ödüyorsunuz ve direkt siteye aktarıyor arkadaşlar. Sitede de herhangi bir skin, csgo skin olabilir, Dota 2 skin olabilir. Hepsini satabilir. Dota 2 skin'i var mı bilmiyorum, her neyse. csgo skin'i alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü site var. Bir sürü eşya var, skin var. Daha birçok var böyle bulabileceğiniz, grafitiden tutun her şey var. Ve satma, bütün eşyalarınız var diyelim. İşte 1 dolarım var deyip 1 dolarımı satıp yeni bir şey almak istiyorum diyorsanız eğer 1 dolarınızı burada satabiliyorsunuz. Eşyalarınızı, envanteriniz burada gözüküyor arkadaşlar. Buradan satabiliyorsunuz istediğiniz fiyata. Bedava bıçak almanın yolu bu kadar kolay. Eğer dediklerimi teker teker yaparsanız kesinlikle ve kesinlikle bir bıçak sahibi olacaksınız. Umarım hepiniz bir bıçak sahibi olursunuz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.